Pet Shop, Pet Shop, Pet Shop. Pet Shop, Pet Shop, Pet Shop. Koşan var, kaçan var. Ortalık biraz karışır. Ecerin gelir toparlar. Her şey yerine alışır. Bugün ne olur bilinmez. Planlar bazen şaşırır. Pet Shop, Pet Shop, Pet Shop. Burada her gün macera. Pet Shop, Pet Shop, Pet Shop. Gülmek serbest, kural yok asla. Dostluk, hayal, biraz telaş. Hepsi bir arada yaşar. Pet Shop, Pet Shop, Pet Shop. Senaniye yapımı.
Keşke alabilseydim. Bir Ya da ne? Ne oldu Fatma? Oh. E, ne? İş mi buldun? No. <laughs> Ne? Haftalık iki yüz elli dolar mı verecekler? <laughs> Tamam, hemen geliyor.
Ne yaptın? Halledebildin mi?
Hanazını. Hayır, kadın çetin cevizi çıktı.
Tom Holmes'a tam parayı çalacak iken bir tekme attı.
Kendimi yerde buldum vallah. Kahverengi
Aferin.
Ne yo? Ne ara bir kadının icabına bakamayacak kadar beceriksiz oldun?
Aç kaldık.
Hayır, bir çaresine bakacağım.
Oh, servisi bilgi. Burada mı çalışacağız? Evet. Ne diyecek? Tetmis mi? Şop şop mağazasında öyle bir elbise gördüm ki. Bir kuzenim düğünü için birebir. Ben de giyecek bir şey bulsam iyi olacak. Hey, dinle. Kızlar bir bakın buraya. Bilir, Meksika'daki çalışma şartlarını biliyor musunuz? Hayır, pek değil der. <laughs> Biz sizlerle mümkün oldukça güler yüzlü olun. Bir derimiz geldiğinde mümkün oldukça yardımcı olmaya çalışın.
Tüm üzüntünüzü, hayatın yükünü bu kapanın ardında bırakacaksınız. Yeah. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bu paraya çok ihtiyacım var. Evde yiyecek tek lokma şey yok.
Sana hırsızlığın bedelini ödeyeceğiz.
Pardon. Ne oldu?
Dedi, ense kardeşini tutukladılar.
Nasıl oldu bu? Mör kapkaçtan.
Onu görebilir miyim?
İstomu, ben haber vermeye geldim. Ne istersen onu yap.
Alpi karma oldu mu acaba? Bak hayat ben ben şimdi bir kısa oldu ya da da bir
Rüyalarımı süsleyen o elbiseyi rüyamda bile göremem. İstemiyorum.
Ah. İyi misin canım kardeşim?
Dua et ki kadın şikayetçi olmadı, serbestsin.
Pardon. Geldim. <laughs> Gel içeri. Bakar mısınız? Baktım.
Speaker stands Miss T V, pardon.
Gitmeyin sanırım. Bakabilir misiniz diye sormuştum. Ben
Bizi tilki pendirdi de ben dışarıdayım.
O tilki nasıl büyüdü öyle? O bir Mars tilkisi sinirlendiğinde istemsizce boyu uzar. Patronum, ben iki haftalık maaş... Evet, elbette bu akşam veririm paranı. Ve son hızla sola doğru koşar. İşin, işin başı... Gelemeyeceğim. Ay kızım, sen bugün başıma gelenleri bir bilsen. Bir bu sabah kapkaça uğradım. Nasıl oldu bu? Ee, merak etme, yıllarca sürünür inşallah. Cizeci, bak kızım, şikayetçi olmadım.
Ne? Kızım çocuk kapkaçlarken o paraya senden daha çok ihtiyacım var. Kimdi? Kumaşıdır dedi ve çantamı çalamadı da izin vermedim hatasını anlamıştır. O zaman belasını şahsen vereceğim.
Kamerindeki fare çünkü altı aydır birikmiş kiramız yüzünden evden atıldık.
Annemin çantasını sen mi kapkaç kadın?
O mevzu çözüldü.
Hanımefendi kızınız tutuklandı. Ne? Bile bile ne halt ettin de düştün buraya.
Are,
Ne de sorsana bir. Anne, bana bak.
Ben sizi buradan çıkarmanın bir yolunu bulacağım.
Nasıl?
Buradan kurtulmak istiyor musunuz?
The only way to do this is to withdraw your complaint. Now I will call the police and you will withdraw your complaint.
Hayır, bu hırsızlar burada kalacak.
Ne çürü çürürsün. O zaman bizle beraber çürürsün.
Ben şimdi polisi çağıracağım, şikayetlerinizi geri alacaksınız ve herkes evlerine dağılacak.
Şimdi biz nerede kalacağız?
Canan Hanım, benim erken maaş almama ne oldu? Ah evet, yaptıkların ile çoktan gak etmiştin zaten. Ben, ben çok teşekkür ederim.
Ben bu toz pembe el... Bedeli beş yüz dolar.
Yeni herkes zaten. Şimdi paketleyin.